Yine arıyoruz fakat yardım etmiyorlar bize. Kendi ülkemize sesleniyoruz artık. Bir şekilde birinin bize el uzatması gerekiyor. Çünkü çaresiziz. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Lütfen buradan büyüklere sesleniyorum. Bir şekilde bize yardım etsinler. Babamı ülkemize göndermek istiyorlar. Çünkü burada istediğimiz yardımı alamıyoruz ve kendisinin kalp hastalığı var. Durumu da gittikçe kötüleşiyor. Buradan sesleniyorum. Lütfen yardım edilsin.
Facebook'ta mesela bunlar paylaşmaya başladı. Ondan öncesinde biz konsoloslukla da çok irtibata geçtik. Oraya başvuruda bulunduk. Durumumuz böyle böyle diye. En sonunda çok şükür Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'dan işte haber geldi bize. Tabii bu bizi çok mutlu etti. Bir yandan da şaşırttı. Biz bu kadar çabuk olacağını beklemiyorduk. Olayların bu kadar hızlı ilerleyeceğini bilmiyorduk. Ama onlardan Allah bin kere razı olsun, bizimle ilgilendiler.
Evet.
Bu yol bize çok destek oldular. Bu bize güç verdi elbette. Çünkü biz çok çaresizdik. Onların bize verdiği bu destekle biz hem güç kazandık, hem mutlu olduk, hem ülkemizle de gurur duyduk. Zaten başka bir yer yapamazdı, bunu sağlayamazdı. Bizim ülkemiz yani.
Senin anlattıklarını biz de bir kez daha gurur duyuyoruz tabii ki ülkemizde. Peki ambulans uçak geldi ama evden babanın alınması ve ambulans uçağa götürülmesi süreci nasıl yaşandı?
Maalesef ben ambulans aradım, hastaneye aradım, bize ambulans verebilirler mi diye.
Evet.
Vermediler.
Bu arada Fahrettin Koca Sayın Sağlık Bakanımızın bir tweet'i var. Onu da paylaşalım. Bir kız evlat Covid-19 hastası babası için hiçbirimizin unutamayacağı bir şey yaptı diyor senin için. Ülkemiz harekete geçti. Ambulans uçağımız sabah İsveç'ten hastamızı aldı. Birazdan Ankara'da olacak. Az sonra baban emin ellerde olacak. Zaten emin ellerde bir süredir ambulans uçakta. Ve sana bir mesajı var. Sevgili Leyla, biz 25 bin hastamızı iyileştirdik. İnşallah Emrullah Bey de iyileşecek diyor.
Ya ben bu tür mesajları gördüğüm zaman çok onur duyuyorum, çok gurur duyuyorum, çok mutlu oluyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bu süreçte bizim yanımızda oldukları için. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Gerçekten çok yardımcı oldular. Bizim sesimize ses oldular. Bize her koşulda bizi bilgilendirip, yani şu an benim babamın orada olması benim içimin rahat ediyor olması demektir. Çünkü ben şu an biliyorum ki o emin ellerde ve iyileşip geri dönecek.
O yüzden içim çok rahat.
Peki şimdi üç kardeşin de ambulans uçakla birlikte Türkiye'ye geliyor. Sen şu an tek başına mısın İsveç'te? Aile bireylerinden kim var yanında?
Ya şu an kimse yok. Tekim.
Peki şunu merak ediyorum. Bu süreç sonrasında tabii ki evde bir covid19 hastası varsa diğer bireylerin de covid19 kapma ihtimali var. Size dair bir
Ha, Leyla Hanım, hayırlı günler. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ediyorum. Babanız Türkiye'ye ulaştı. İnşallah bundan sonraki süreçte de arkadaşlarımız yakın takipte olacaklar. Allah cümlemizden razı olsun. Artık emin ellerde, Rabbim şifalar versin inşallah. Sağ ol. Görevimizi yaptık. Yapmaya mecburuz. Sağlıkta hamdolsun dünyada artık Türkiye sayılı ülkelerden birkaç tanesinden bir tanesi. Hiç endişe etmeyin. Biz tıbben üzerimize ne düşerse bunları harfiyen yerine getireceğiz. Kaç kardeşsiniz? Maşallah. Maşallah. Takibini yapacağız, merak etme. Maşallah. Hiç endişe etmeyin. Hiç endişe etmeyin. Takip ediyoruz. İnşallah benim kendi danışmanım bir, o da kardiyologtur. O da işi yakından takip edecek. İnşallah sonu da hayır olur. Dua edelim. Üzerimize düşeni de yapalım. Sağ ol. Kardeşlere de çok selam. Sağ ol. Hayırlı günler diliyorum. Sağ ol. Sağ ol.
EmrullahGülüşken ülkemize getirildi. Ne mutlu ki. Demek ki bir ülkede kalsak, başımıza bir iş gelse Türkiye Cumhuriyeti bize sahip çıkıp ülkemize geri getirebilecek. Şöyle oldu, böyle oldu, şöyle olsaydıkları artık bırakalım. Gerçekten dünyaya Türkiye Cumhuriyeti örnek oldu şu an. Bakın, yıllarca silaha yatırım yapan ülkeler çöktü. Silaha yatırım yaptılar. Terör örgütlerine yatırım yaptılar. Ama Türkiye Cumhuriyeti Beğenmeyenler oldu, eleştirenler oldu, şehir hastaneleri dendi, şöyle dendi, böyle dendi. Ama sokakta bir tane hastamız var mı? Sokakta bir tane hastamız kaldı mı? Var mı görüntü, görebiliyor musunuz sosyal medyada? Ama biz yurt dışından gelen o kadar görüntü gördük. Hastane koridorlarında yatan hastaları gördük. İmreniyoruz ya, o ülkelerin vatandaşı olan vatandaşlarımız var. Çifte pasaport ya da çifte vatandaşlık yapanlar var. İngiltere, Amerika vatandaşı olanlar görsün Türkiye Cumhuriyeti'nin ne kadar güçlü olduğunu. Biz sadece kendimizle uğraşıyoruz. Biz bu kendimizle uğraşmayı bıraksak, bir kenetlensek, Türkiye gerçekten dünyanın güçlü bir devleti olacak. Türkiye Cumhuriyetleri de yanımıza aldığımızda tamamen dünyaya hükmedeceğiz. Ama içimizdekiler rahat durmuyorlar ki. Bir rahat dursalar bir şey kabullenin kardeşim. Kabullenin. Tebrik edin. Güzel olmuş deyin. Bak ben 1980'den çocukken sizle bir yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Babam Çarşamba Değirmenbaşı Caddesi'nde esnaftı. Bakkal dükkanımız vardı. Ben 10 yaşındayken okuldan çıktığımda bakkala giderdim. Çok kez şahit oldum. İnsanlar hastanede ölen babalarını, annelerini alabilmek için, senet vermek için kefil arıyorlardı bir de. Kefille alıyorlardı. Senete kefil istiyorlardı hastane yönetimi. Ve babam kaç kez kefil olmuş. Orada insanların cenazelerini almalarına yardımcı olmuştur. Ben bunları gördüm. Şahit oldum. Bakın Demirel başlattı. Allah rahmet eylesin. Yeşil kart çıkarttı Demirel önce. Bunları unutmayalım. Yeşil